Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Samp oynuyorum. GTA San Andreas'ın multiplayer, bir de MTA var. MTA'nın videosunu gelmiş istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, Grove Street vs sarı takım vs polis vs mavi takım vs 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 arkadaşlar. Bütün takımlar vs. Yalnız ben de kastığı için arkadaşlar ben azıcık böyle oynayacağım. Ben oynayamayacağım. Ah kastı lan. Çok kastı ya. Ben böyle oynayamayacağım. Arkadaşlar ben az şey yapayım ya. Arkadaşlar kastı şu an, çok kastı. Çok çok vallahi kastı. Onun için oynamayı deneyeceğiz bakalım. Alalım silahımızı elimize. Bakayım kim varmış, kimler varmış. Ananı lan! Öldüm ya. Yanımda var, yanımdaymış ya. Öldüm ben, öldürürüm. Şimdi takım. Arkadaşlar daha demin bir tane arenaya gittim. Arenada deathmatch. Herkes tek. 6 tane para biriktirdim. Tabi 6 değil, çok kuru. Ben harcadım azıcık. Arkadaşlar bu arada bu videoda kısa olacak. Şu an oyun dondu arkadaşlar. Geldi kendine. Şimdi dondu tekrar. Dondu dondu geliyor arkadaşlar. Aha. Şurada vurdum. Şurada şurada. Evet arkadaşlar. Ablam oraya girdi. Devam ediyoruz yani. Şöyle. Ananı. Durana beni de alaydınız bari.
Şu adamın yanına gidelim bakalım. Şöyle git git. Bunlar çatıya tırmansak mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an size döndüm. Ben şu an oraya arkadaşlar gittim koşu koşu. Size tabii ki videoda öyle kaslar olduğu için size hemen böyle, böyle gidecek yani. Ben gittim ama sizde hala gitmiş göster. Ananı arkadaşlar orada adam bulmuş beni. Şuradan bakalım. Ha, helikopteri aldım, helikopteri. Helikopter yanına geldim ben şu an arkadaşlar. Kız hala geliyor. Neyse arkadaşlar bu video da kısa olsun yani. Kısa olacak demiştim. Arkadaşlar bu video da kısa olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ve bye bye. Ya da bye bye değil arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Her videomun altına şu beğeni butonu şuradaki, hatta göstereyim. Göstereyim şu an sileyim. Tekrar göstereyim. Arkadaşlar şu beğeni butonuna buradaki kırmızı içine aldığım şu beğeni butonuna gömçürün arkadaşlar, gömçürün, çok gömçürün. Şuna gömçürmeyin. Şuna dislike olma gömçürmeyin. Bir de videolarımızdan haberdar olun arkadaşlar. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın yani. Arkadaşlar size nasıl göstereyim. Arkadaşlar şurada size şurada abone ol butonu çıkacak arkadaşlar. Ben video çekmiştim. Şuradan şu ne değil. Şurada sizde abone ol butonu çıkacak. Ona tıklayacaksınız, bana abone olacaksınız arkadaşlar. Videolarımızdan haberdar olmak için benim bu kafama tıklıyorsunuz. Benim kanalımdan Ben şöyle göstereyim. Yani TTO'da göstereyim. Arkadaşlar benim videomdan haberdar olmak istiyorsanız, tabii benim kanalım değil TTO'nun. Ama benim kanalıma abone olmak için böyle yapın. Benim kanalıma şuraya basın. Şuraya basın. Şu butona basınca benim kanalıma abone olacaksınız. Şuna. Ondan sonra videomuzdan basıyorum. Videomuzdan haberdar olmak için şu zil işaretine basacaksınız. Bastığınızda sizde şöyle bir şey çıkacak. Bu videoda arkadaşlar, bu videoda böyle Kara Kuvvetler 67 oyunda bildirimlerini aç. Yani ilk önce orada bir tane tik var. Tiker ona tıklayacaksınız. Ondan sonra oradan kaydettireceksiniz ve benim attığım bütün videolardan şu zil işaretine tıklayıp bildirimlerden burada böyle benim kanalım ismi yazacak. Ona tıklayarak o videoyu izleyebileceksiniz. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye. Sevgiyle kalın. Tabii kalp yapmam kötü.